Allah'la olan ilişkimiz ve yaşadığımız toplumun Allah'a olan yakınlığı ancak şefkat, merhamet ve huzur dolu bir yaşam sürmemizle en güzel ifadesini bulur.
I believe that Hizmet believes that very passionately, that the relationship with God and the connection of the community with God is best expressed in living out a life of compassion and care and peace in the community.
Ben hizmetin de aynı aşk ve şevkle buna inandığı kanaatindeyim.
Hizmet believes that very passionately, that the relationship with God and the connection of the community. I have been invited many times into the homes of uh, Hizmet members and, and have experienced. I want to say something about the relationships between Christians and Muslims, because I think at this point in history, it's really, really important. My name is Alan Jones.
İsmim Alan Jones.
I'm a United Methodist pastor and the pastor at Saint Mark's United Methodist Church in Sacramento, California.
United Methodist Kilisesi pastörüyüm. Kaliforniya'nın Sacramento şehrinde Saint Mark's United Methodist Kilisesi'nde görevliyim.
We are the third largest church in the United States, and we, we have approximately seven million members, and we are distinctive in that we have people from lots of racial and cultural backgrounds in the life of our denomination.
Amerika'daki üçüncü en büyük kilise biziz. Yaklaşık yedi milyon mensubumuz var. Mezhebimizdeki insanların birçok farklı etnik ve kültürel kökenden geliyor olması bizi diğer mezheplerden ayıran bir özellik.
So we have large numbers of people who are African American, people who are from Korea, people who are from China, people from other countries around the world, and we're very proud of that multicultural heritage.
Afrikan Amerikan olan Kore'den, Çin'den, dünyanın birçok farklı ülkesinden gelen insanlarımız var. Çok yönlü kültürel mirasımızla gurur duyuyoruz.
I'm very glad to be connected with the Hizmet movement as a United Methodist pastor.
Bir Metodist pastör olarak hizmet hareketiyle bir bağım olmasından büyük mutluluk duyuyorum.
Uh, and there is a strong connection, I believe, between the values that Hizmet holds coming from Islam and the values that United Methodists hold to coming from Christianity.
İslam dininden gelen ve hizmetin benimsemiş olduğu değerlerle Hristiyan inancından gelen ve Metodistlerin benimsemiş olduğu değerler arasında çok güçlü bir bağ olduğuna inanıyorum.
We both believe very strongly in our sense of God's presence in our lives, and the reality of God is very important to us.
İkimizin de hayatımız içinde Allah'ın varlığını hissetme noktasında güçlü inançlarımız var.
Secondly, we, we both believe that uh, that relationship with God leads us to an involvement in the community.
Allah'ın gerçekliği bizim için büyük önem taşıyor. İkinci olarak her birimiz Allah'la olan bağımızın bizi yaşadığımız toplumla alakadar olmaya ittiğine inanıyoruz.
In our tradition, we quote our founder, John Wesley, as saying, there is no holiness without social holiness.
Kendi geleneğimizde kullandığımız kurucumuz John Wesley'e ait olan bir ifade var.
And I believe that Hizmet believes that very passionately, that the relationship with God and the connection of the community with God is best expressed in living out a life of compassion and care and peace in the community.
Der ki, sosyal bir mutluluk olmadığı sürece kutsallıktan da bahsedemeyiz. Allah'la olan ilişkimiz ve yaşadığımız toplumun Allah'a olan yakınlığı ancak şefkat, merhamet ve huzur dolu bir yaşam sürmemizle en güzel ifadesini bulur.
And I believe compassion, care, and peace are values that bind together the human family when it's at its best.
Ben hizmetin de aynı aşk ve şevkle buna inandığı kanaatindeyim.
So I, I see a very strong connection between my tradition and the Hizmet tradition of Islam.
Şefkat, merhamet ve barış gibi değerler en güzel şekilde ifade edildiğinde bütün bir insanlık ailesini birbirine bağlayan değerler olur.
My views about Mister Gulen are very much the same as my views about Hizmet, in that he has been an extraordinary inspiration and uh, a, a source of uh, a lot of wisdom that is Grounded in the movement.
Dolayısıyla kendi inancımla hizmetin İslam'ı yaşama şekli arasında çok sağlam bir bağlantı görüyorum. Sayın Gülen hakkındaki düşüncelerim de Hizmet hakkındaki görüşlerimle hemen hemen aynı bağlamda diyebilirim.
And I very much appreciate his insistence uh, that at least in this branch of Islam, it's very important to see sisters and brothers in other religious traditions.
Kendisini olağanüstü bir ilham kaynağı ve hizmetin temelindeki bilgeliğin kaynağı olarak görüyorum.
Uh, we are indeed, as the Quran reminds us, people of the book, and we share so many values.
En azından İslamiyet'in bu kanadının farklı dini inançtaki insanları da kardeş olarak görmesi gerektiği noktasındaki ısrarını çok takdir ediyorum.
And he has been insistent on that. He's also been very insistent on blending that connection between the spiritual and the religious life and, and the social.
Kur'an'ın da bize hatırlatmış olduğu gibi bizler ehli kitabız. Çoğu değeri paylaşıyoruz.
Uh, something I particularly appreciate about his contribution is his insistence on the equality of women and men in the tradition.
Gülen de bunda hep ısrarcı olmuştur. Aynı zamanda kişinin manevi ve dini hayatı ile sosyal hayatı arasındaki ayrımı ortadan kaldırması konusunda da ısrarcı olmuştur.
Within Islam and within Christianity, we, we have a lot of people who uh, don't see things that way and prefer to see women in an inferior position.
Gülen'in en çok takdir ettiğim katkılarından biri de din içindeki erkek ve kadın eşitliği konusundaki kararlılığıdır.
And uh, I, I personally believe very passionately, my, my wife is also a United Methodist pastor.
Hem Müslüman hem de Hristiyanlar arasında bu şekilde düşünmeyen ve kadınları aşağı derecede gören çok sayıda insan var.
I, I think we have different understandings as women and men, but we have the same status, the same standing within the tradition.
Bu konu benim için büyük önem taşıyor. Benim eşim de bir Metodist pastör aynı zamanda.
So I could go on. There's a long list of things that I, I think I appreciate in his witness, and uh, I, I like the vitality of the participation and the, the vitality of hospitality within Hizmet movement, which I believe comes directly as an inspiration from him.
Erkek ve kadın olarak farklı anlayışlarımız olduğunu kabul ediyorum. Fakat dinin içinde aynı konuma, aynı statüye sahip olduğumuza inanıyorum. Listeyi daha da uzatabilirim. Kendisinin şahsında takdir ettiğim şeylerin uzun bir listesi var. Örneğin, Hizmet hareketi içindeki katılımdaki zindeliği ve misafirperverlikteki canlılığı seviyorum ve Gülen'in bizzat bu konuda ilham kaynağı olduğunu düşünüyorum.
I believe uh, certainly in, in the United States, as I'm experiencing the Hizmet movement, uh, I'm experiencing extraordinary hospitality, a, a great warmth of people, a, a genuine spirit, an openness, a compassionate style.
Amerika'da Hizmet hareketini yaşayarak öğrendikçe olağanüstü bir misafirperverliği tecrübe ediyorum. İnsanlarda müthiş bir sıcaklık, samimi bir ruh, bir açıklık ve merhamet dolu bir yaklaşım görüyorum.
And uh, I have been invited many times into the homes of uh, Hizmet members and have experienced there a very authentic warmth and, and care.
Hizmet mensubu kişilerin evlerine çok defalar davet edildim ve onların candan sıcaklığını, şefkatini tecrübe ettim. Bu, ailemin geçirdiği zorluklar esnasında da kendini gösterdi.
And, uh, and that has extended through times of crisis in my own family.
Yakın zamanda geçirdiğim bir ameliyat sonrasında ve daha başka hadiseler sonrasında da hizmetteki arkadaşlarım beni hep aradılar, halimi hatırımı sordular.
Uh, going through surgery recently and, and going through other experiences, I'm getting calls from my Hizmet friends asking how I'm doing and checking in with me.
Görmüş olduğum o sıcaklık, şefkat ve sevgi beni duygulandırdı.
And I, I'm very touched by the warmth uh, that, that I experience and the, and the love and care.
Öte yandan hizmetin dinler arası diyalog gayretleri kesinlikle takdir edilmeyi hak ediyor.
Hizmet's interfaith efforts are totally to be commended.
İnanç hayatımıza yerleşmesi gereken güzel bir nokta olduğunu düşünüyorum.
I, I think it's a really wonderful emphasis to bring to the life of faith, and especially in the modern world where there is so much interface between people of different cultures and different religions.
Özellikle de günümüz dünyasında farklı kültür ve dinlerden insanların bu kadar çok karşılaştığı bir zaman diliminde.
And I, I really commend Hizmet for that.
Bu yüzden hizmeti gerçekten takdir ediyorum.
And one of my own reflections on that as somebody who's been very active in interfaith uh, relating for the whole of my adult life, is that what I experience with Hizmet is not simply interfaith dialogue in some kind of academic, heady uh, sense.
Yetişkin hayatının neredeyse tamamını dinler arası ilişkiler geliştirme noktasında aktif bir şekilde harcamış biri olarak, Hizmet hareketinde tecrübe ettiklerim akademik ve kafa karıştırıcı mahiyetteki bir dinler arası diyalog türünden değildi. Hizmetteki olay entelektüel bir egzersiz niteliğinde olmuyor.
It, it's not an intellectual exercise with Hizmet.
Daha ziyade insanların yüz yüze gelerek kişisel tecrübelerini paylaşmaları şeklinde gelişiyor.
It, it's very much an interfacing of people, sharing personal experiences.
Dua ettiğimizde neler hissettiğimizden, oruç tuttuğumuz zamanlarda bizi saran hissiyattan, topluma hizmet ederken birlikte çalışmanın nasıl bir his olduğundan konuşuyoruz.
sharing how it feels when we pray, sharing what it feels like when we observe a fast, sharing what it feels like to be working together in service in the community. It, it's a, a genuine interplay of ordinary people with each other, sharing what is really important to them, rather than having heady conversations about what is true about God or what is true about the world.
Sıradan insanların samimi bir şekilde etkileşmesi oluyor. İnsanlar Allah'ın gerçekte nasıl olduğu, dünyadaki asıl gerçekliğin ne olduğu gibi kafa yorucu meseleler hakkında konuşmak yerine, kendileri için gerçekten önemli olan şeyler üzerine konuşuyorlar.
And I really appreciate that. In terms of the quality of education being offered by the Hizmet movement in Turkey and around the world, I, I'm not really in a position to pass judgment on the quality of the educational experience.
Bunu çok takdir ediyorum. Türkiye içinde ve dünyanın başka yerlerinde Hizmet Hareketi'nin sunmuş olduğu eğitimin kalitesini yargılayacak bir pozisyonda olmadığımı belirtmeliyim öncelikle.
What I do know is that people of faith and people of compassion around the world are always wanting to improve the quality of education, especially for those people who don't have access to quality education.
Fakat bildiğim bir şey var ki, o da dünya üzerindeki tüm inançlı ve merhametli insanların her zaman, özellikle de kaliteli eğitime erişim olmayan yerlerde eğitimin kalitesini iyileştirmek gibi bir çabalarının olduğudur.
So it seems to me that people of faith who are really passionate about what they believe will always be involved in trying to provide good schools, good colleges and universities, to make sure that there is an open atmosphere for research and inquiry, that we're not a, a, a doctrinaire community, but we're pushing children and young people to ask questions and explore the world.
Bana öyle geliyor ki, inandıklarına aşk ve şevkle bağlanan insanlar her daim araştırma ve soru sormaya elverişli bir ortam hazırlayacaktır. Doktrinlere bağlı yaşayan bir toplum yerine çocukları ve gençleri soru sorma ve dünyayı keşfetmeye teşvik edecektir. Kaliteli okullar ve kaliteli üniversiteler kurmak için çaba göstereceklerdir.
And uh, that's I've observed in the Hizmet schools. In terms of my, my experience of people in Turkey and, and, and visiting Turkey, I, I think what my visit to Turkey, I've been twice now, both on both occasions I've been struck by two things.
Hizmet okullarında da bunu gözlemledim. Türkiye'yi ziyaret ettiğim zamanlarda edindiğim tecrübeleri düşününce her iki ziyaretimde de beni şaşırtan iki şeyi paylaşayım. Birincisi, Avrupa ve Kuzey Amerika kıtasındaki çoğu insanın Türk insanı ve Türk tarihi hakkında çok az bir bilgiye sahip olmasıdır.
One is the reality that many people in Europe and in North America have very little knowledge of the, the people of Turkey and the history of Turkey.
Hristiyanlar için bu çok anlamsız bir durum çünkü Hristiyanlık tarihinin büyük bir bölümü günümüzde Türkiye'nin bulunduğu topraklar üzerinde yaşanmıştı.
And for Christians, that's really absurd, because so much of our Christian history took place in the land which is now Turkey.
Çok daha fazla bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Bunları bilmemiz lazım. Daha çok tanımamız lazım.
And we really need to know a whole lot more.
İkincisi ve çok daha önemlisi ise Türkiye'de insanların açık gönüllü ve davetkar olmasıydı.
We should know. We should be better informed. The second thing I would say, though, and more importantly, my experience in Turkey was of people who were really open and welcoming.
Misafirperverlik her şeyden öteydi. Türk insanında gördüğüm o sıcaklık ve paylaşma ruhunu dünyanın başka hiçbir yerinde görmedim.
Hospitality is the name of the game, and the, the, the warmth and generous spirit that I experienced among Turkish people uh, was unlike anything I've experienced anywhere else.
Bunun özellikle de birbirimizin dilini bilmediğimiz zamanlarda geçerli olduğunu söyleyebilirim. Her şeye rağmen o müthiş sıcaklığı hissediyordum.
And, and I'd say that's particularly true with people who didn't speak any English, and I don't speak any Turkish.
Hristiyan ve Müslümanlar arasında gelişen ilişkiye dair birkaç şey söylemek istiyorum çünkü.
I still experienced uh, great warmth. I want to say something about the relationships between Christians and Muslims, because I think at this point in history, it's really, really important that Christians and Muslims are understanding each other.
Özellikle tarih içinde bulunduğumuz şu noktada Hristiyan ve Müslümanların birbirlerini anlayabilmelerinin çok ama çok önemli olduğunu düşünüyorum.
And for so much of our history, uh, we haven't understood each other well.
Geçmişimizin büyük bir kısmında birbirimizi iyi anlayamamışız. Şüphe, korku ve hatta nefret gibi duyguların hem Hristiyan hem de Müslüman taraflarda yeniden ortaya çıktığını görüyoruz.
And uh, we're seeing a resurgence of suspicion and fear and even hate uh, from both the Christian side and the Muslim side.
Bu karşılıklı öfke ve şiddetin sonucunda dünyanın birçok yerinde yaşanan hadiseler bana büyük rahatsızlık veriyor.
And, and I'm very disturbed about many of the things going on in different parts of the world with both Christians and Muslims who are uh, anger and violence towards each other.
Dolayısıyla Hizmet'in Hristiyan dünyasında bizlerin ve de diğer dinlerin bağlantılar oluşturmak ve ilişkiler geliştirmek adına yaptığı çalışmaların yalnızca kendimiz ve aramızdaki ilişkiler açısından değil, aynı zamanda bütün bir dünya toplumu için hayati önem taşıdığına inanıyorum.
So I believe that what Hizmet is doing and what those of us in the Christian world and in other religious traditions are doing in building connections and relationships is vitally important, not only for us and for our interaction with each other, but for the, uh, the wider world community.
Dünyaya yeni bir işletim sistemi öğreteceğimizi düşünüyorum.
I really believe that we can teach the world a different way of operating, so that we don't operate simply out of fear and violence and suspicion, but rather out of mutual affirmation and sharing and love and compassion, and working together to build a different kind of world, whether we're talking about our local neighborhood or our schools or our, uh, our community institutions, but around the world.
Böylelikle korku, şiddet ve şüphe üzerine işleyen bir sistem yerine karşılıklı tasdik, paylaşım, sevgi, merhamet ve farklı bir dünya inşa etmek için birlikte çalışma gibi ilkelerle işleyelim. Gerek yerel mahallelerimizde, gerek okul ve toplumsal kurumlarımızda, dünyanın her yerinde günde on üç bin çocuğun ölmesinin önüne geçebiliriz.
We, we can stop uh, thirteen thousand children dying every day in the world.
Yeter ki bu işi birlikte ele alalım. Dünya üzerindeki bazı hastalıkların önüne geçebiliriz.
If we work together on this task, we can eradicate diseases from around the world.
Birlik olarak çalıştığımızda yapabileceğimiz o kadar çok şey var ki.
There are so many things we can do when we work in partnership with each other.
Ve bizler gerçekten de ehli kitabız, ortak birçok geleneğimiz var, dua eden bir milletiz, merhametli birer milletiz.
And we are indeed people of the book. We, we share a lot of tradition in common. We're praying people. We're compassionate people.
O zaman gelin ayrışmak yerine birlik halinde çalışalım.
So let's work on it together rather than separately.
Birbirimizi tamamen anlamaya çalışmak yerine kardeşlik içinde birlik olmaya ve Allah'ın bize vermiş olduğu vazifeyi birlikte yürütmeye gayret edelim.
And let's not spend too much time understanding each other, but rather just being sisters, brothers together and getting on with the work that
Gülen ya da Hizmet Hareketi bir yandan Kur'an ve Peygamberin öğretileri gibi temel İslami kaynaklarla güçlü bir bağ koruyup kök olarak oradan besleniyor.
Represents Islam by, on the one hand, maintaining a strong connection to and being rooted in the Islamic primary sources such as the Quran and the prophetic teachings.
Aynı zamanda etrafındaki dünyayı da ihmal etmiyor. İslamiyet'i bu şekilde temsil ediyor.
But at the We all share common humanity and a common spiritual
İçinde yaşadığımız ve maneviyatın büyük bir kısmının sekülerleştirildiği modern dünyada Hizmet hareketini bana çekici kılan şey, onun bir manevi hareket olmasının yanında insanlığı birbiriyle kaynaştırma gibi bir hedefinin de olmasıdır.
And I think uh, in the modern world, since a lot of the spirituality has been secularized, what I like about the Hizmet is that it's a it's.